Vardım Vakus selamın kapısına, hayran oldum o güzel yapısına. Su içtim zemzeminin tasına, yüzüm gözüm sürdüm ben de ağladım. Su içtim zemzeminin tasına, yüzüm gözüm sürdüm ben de ağladım. Ben de ağladım. Canlar canı Can Ahmet'e ben de ağladım. Ashabına hem beytine ben de ağladım. O dört büyük halifene ben de ağladım, ben de ağladım, ben de ağladım. Canlar canı Can Ahmet'e ben de ağladım. Ashabına hem beytine ben de ağladım. O dört büyük halifene ben de ağladım, ben de ağladım. Vardım yeşil kubbesinin önüne, bir ateş düştü benim gönlüme. Cennet bahçesinden nurdan kabrine, bir köşeden baktım ben de ağladım. Cennet bahçesinden nurdan kabrine, bir köşeden baktım ben de ağladım. Ben de ağladım. Canlar canı Can Ahmet'e ben de ağladım. Ashabına hem beytine ben de ağladım. O dört büyük halifene ben de ağladım, ben de ağladım, ben de ağladım. Canlar canı Can Ahmet'e ben de ağladım. Ashabına hem beytine ben de ağladım. O dört büyük halifene ben de ağladım, ben de ağladım. Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım. Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralı. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralı. Kabe'nin örtüsü kare, açtım yüreğime yare. Kabe'nin örtüsü kare, açtı yüreğime yare. Bulunmaz derdime çare, yaralıyım, yaralıyım, yaralı. Bulunmaz derdime çare, yaralıyım, yaralıyım, yaralı. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralı. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyım, yaralıyım, yaralı. Durmaz yanar vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Durmaz yanar vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin bizim maksudun Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin bizim maksudun Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Halas eyle narından Allah, ayırma didarından Allah. Halas eyle narından Allah, ayırma didarından Allah. Cennetle cemalinden Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Cennetle cemalinden Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Kandiller yana yana Allah, dervişler döne döne Allah. Kandiller yana yana Allah, dervişler döne döne Allah. Şükür erdik bugün Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Şükür erdik bugün Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Gül bülbülün harmanı Allah, ver derdime derman Allah. Gül bülbülün harmanı Allah, ver derdime derman Allah. Solan nefesten ihvandan Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Solan nefesten ihvandan Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Bizleri de mahrum eyleme Allah. Bizleri de mahrum eyleme Allah.